Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft bir nokta on yedide yaklaşık otuz tane, hatta otuzdan fazla bile yapı hilesi göstereceğim. Şimdi sen diyeceksin ki bu yapı hileleri ben dünyamda uygularım. E, uygulayacaksın da bunun, bunun videosunu ben çekiyorum. Beğenmeyecek misin videoyu? Beğenirsen çok sevinirim. Beğenmezsen kalbimi kırarsın. Hiç olmazsa vicdan azabı çekmezsin. Ben Survival'ımda bu yapıları yapacağım. Adam çekmiş, YunusLP diye biri çekmiş ama ben onun videosunu beğenmedim. Adam üzülüyor diyeceksin. Bunu dememen için videoyu beğenmen lazım. Şimdi biliyorsunuz Minecraft bir nokta on yedide çok güzel bloklar geldi. Ben normalde işin teknik kısmına bakarım. Bunlarla ne tarz mekanizmalar yapılabilir? Ne tarz farmlar yapılabilir? Ama, ee, öyle şeyler geldi ki beni dekorasyona bile yatkın hale getirir bu. En basitinden en baştan başlayacağız ve en sonda, bakın en sonda çok büyük bir sürpriz var. Ee, o yüzden o kısmı bekleyin. Çok güzel bir şey göstereceğim size. Öncelikle Minecraft'ta ilk gelen bloğumuz Black Candle'dı biliyorsunuz. Mum. Bu mumun bir sürü rengi var ama sadece üç tanesi Minecraft'taki çitlerle birebir olarak rengi uyuyor. Bir tanesi çarpık, bir tanesi ladin, bir tanesi de akasya çitleriyle renkler tamamen uyumlu oluyor. Şimdi bakın en basitinden, e, bunun Türkçe karşılığını tam bilmiyorum. Ama hani masaya böyle koyarlar ya mumlarla beraber. Bu şekilde bir dekorasyon yapılabilir. Ha dersiniz ben bunun dışında farklı bir şey yapmak istiyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunu böyle yaparsınız. Buraları böyle kaldırırsınız. Şuradan bir tık yukarı çekersiniz. Şu şekilde. Üzerlerine mumları çakarsanız avizeye benzer. Ki avizeyi de şurada anlatacağım zaten. Şimdi sadece bunlar değil. Sadece mumlarda değil. Çitlerle de değil. Farklı şeylerle de yapabilirsiniz. Mesela sadece çitlerle yapılabilecek birkaç farklı örnek gösteriyorum burada size. Şu şekilde. Ya da çit yerine kullanmak istemiyorsanız demir parmaklığı, zinciri, camı, işte, e, lightning rod yani paratoneri, oradan tut end çubuğu, bir sürü şey üzerinde bu mumlar tam oturuyor ve çok güzel duruyorlar. Bakın şu şekilde. Sonra e, pirozom, yani buna pirozom deyin abi, su hıyarı demeyin. Ben bir arkadaş yoruma yazmış, hakaret ediyor sandım ya. Yemin ediyorum hakaret ediyor sandım. Abi su hıyarı gibi koyulabiliyor demiş. Ben orada bildirim geliyor. Direkt su hıyarı yazıyor. Ulan bana mı hakaret ediyor, ne yapıyor diye şaşırdım bir an. <laughs> Neyse. Ee, bu şekilde buna da oturuyor. Paratonere de tam oturuyorlar. Çok güzel dekorasyonlar yapabilirsiniz şuradan yani. Sonra e, bunları gösterdik. Farklı var- varyasyonları. Diğeri pasta mumu. Çok şirin duruyor. Hani isterseniz böyle pastayı yedim ya. Şu şekilde koyup birkaç tane daha üst üste koyabilirsiniz diyeceğim ama koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Çünkü Survival'da değilim.
Aa bak. Aha. Bug'ını bulduk. Bug'ını bulduk. Beyler ben burada size video anlatmaya çalışan bug'ını buldum bakın. Bunu düzelsinler. Bunu düzelsinler abi. Sonsuz mum. Neyse. Bunu ise bir tane mumdan fazla koyamıyorsunuz. Normalde koyulması lazım ama bug'a giriyor. Bug'a giriyor abi. Tamam, bunu survival'da kullanmayın. Sonra Yunus ee, bu bug'ı buldu derler. Ağzıma sıçarlar. Neyse. Abi hala geliyor. Diğer kullanabileceğiniz şey masa. Masanın üzerine bu şekilde isterseniz bir dikili mum ya da sadece bir tane mum koyabilirsiniz ki bunu birazdan genişleteceğiz. Sonra gelen paratonerlerle şu şekilde üstten bir avizeyi andıran tasarım yapabilirsiniz ki bunun iki farklı varyasyonu var. Birincisi ortasına kara taş tuğlası koyarak, daha sonra içine bir tane blok koyarak. Diğeri de tamamen hepsini duvarlardan yaparak. Ama bana bu daha tatlı geldi. Daha bir şirin duruyor. Ee, ya da bu tasarımı kullanarak şöyle yapabilirsiniz. Zincir alırsınız. Yeni gelen ametistler var biliyorsunuz. Block of Amethyst ve Amethyst Cluster. Bunu bu şekilde alıp şöyle ilerletelim. İndirirsiniz aşağı. Zindan tasarlıyorsanız. Şu şekilde sanki gürze benzeyen, hani o yukarıdan aşağı sallanan var ya, ona benzeyen bir tasarım yapabilirsiniz. Bu da çok tatlı oluyor. Sonra masa. Masada mumlar olmazsa olmaz. Bu arada e, time setimizi de gündüz yapalım. Hani çok hoş gözüküyor yani, bence şirin bir tasarım olmuş. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mumlarınızı koyarak bir çalışma masası teması uygulayabilirsiniz kendinize. Diğeri, ben bunu çok seviyorum. Paratonerle e, biliyorsunuz Ender Dragon yumurtası biz normal hiçbir şeyde kullanmıyoruz. Tamamen ben bunu öldürdüm diye asmalık bir şey yani. Ama şimdi çok güzel şeyler de kullanabiliriz gene. Ha, eskiden yapabilir miydiniz? Tabii ki de yapabilirdiniz. End çubuğuyla yapabilirdiniz. İşte şununla yapabilirsiniz falan ama hani bununla sanki bir lamba misali duruyor. Şuna bakın. Çok şirin. Arkaya da perdeleri koyabilirsiniz ki perde için şu şekilde kullanıyoruz. Ortaya bir de zincir koyuyorum. Çok belli olmasın, göze batmasın diye. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yatağınızın kenarlarına romantik bir mum için koyabilirsiniz. Ki bunu banyo yaparak da kullanabilirsiniz. Hani banyo yaparsınız, kenarlarına mum koyarsınız. O şekilde de olabilir. Diğeri. E, bu biraz şey anımsattı bana. Hani e, büyü temasına uygun. Bu şekilde havada uçan mumlar, bir sihir e, animasyonu gibi bir şey koyabilirsiniz. Ki ben şu anda bulabildiğim en rahat particle buydu. Ki burada yapabileceğiniz her şeyi survival'da yapabilirsiniz. Hani efekt ekleyebilirim normalde buraya farklı şeylerle ama o survival için uygun olmaz. O yüzden survival'a uygun olanı yapıyoruz sadece. Sıradaki romantik bir yatak. Çok şirin. Şunları bildiğiniz bir bar gibi düşünebilirsiniz. Ki aklıma gelmişken bar dediğim zaman bunlarla, tabii ben oyunu Türkçe kullanmaktan gına geldi. Bir halter de yapabilirsiniz.
Bunu mümkünse şu şekilde kullanın. Bakın. Bir de dumbbell yap. Hayır, halter yaptınız. Bunu spor salonu teması yaparsanız çok rahat kullanabilirsiniz. Ki buna zincir koymaya çalışsanız zincir çok abes duruyor bakın. Kıralım. Hani komik duruyor. Dürüst konuşalım. Ha, end çubuğu da koyabilirsiniz ama şu anda ben bir nokta on yedi yapabileceklerinizden bahsediyorum. Bu da bu şekilde romantik bir yatak. Sıradaki, bu çok hoşuma gidiyor. Ee, bir hani, yani Türkçesini <laughs> bilmiyorum yani boiler. Ee, makineler var ya, şuradan su buharı, su gelir. Buradaki, e, maddeyi ısıtırsınız bir yandan. Daha sonra buhar gelir. Bu onu bana anımsatıyor. Çok güzel oldu bence. Hani bunu da kullanabilirsiniz. Genellikle copper blokları kullandım bunda. Ortaya da bir tane maden fırını, yani blast furnace. Arkasına da bu dumanı vermesi için tabii ki de bunu koydum. Ha, böyle de yapabilirsiniz. Daha çok duman çıksın istiyorsanız. Ama benim gözüme çok batıyor üstünün boş olması. O yüzden mümkün olunca kapatmaya çalıştım. Evet, sıradaki gelsin. Şu üsttekini geçmeyelim. Bu bir bakıma bir vinci çekiyormuş gibi. Yani vinç bir metal bloğu çekiyormuş gibi gözüküyor. Oldukça hoş. Bunu farklı şekillerde tabii kendinize göre yapabilirsiniz. Buraya demir değil altın koyarsınız, elmas koyarsınız. Tamamen size kalmış. Diğer özelliğimiz. Avize. Avizeyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ha dersiniz ben böyle istemiyorum, şu alttakileri kırıp kullanabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben burada size temel mantıklardan bahsedip bunların hayal gücünü genişletmek size kalıyor. Çünkü ben burada her şeyi anlatsam anlatamam da zaten burada yani binden fazla tasarım yaparsınız bunda. Çok fazla var. Hani oyuna eklenen bir blok bütün tasarımı en baştan yapmanıza sebep bile olabilir. Çünkü çok fa- farklı varyasyonlar var. Sıradaki. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Ee, çoğu kişinin aklına kalabilen bir sıkıntı bu. Kazanabiliyorsunuz, yeni güncellemeyle lav koyabiliyoruz. Şöyle alalım. Ee, bu lav içine eşya attığınız zaman şöyle göstereyim. Yakıyor. Bir bakıma çöp kutusu gibi kullanabilirsiniz. Bunun üzerine su koyarsanız hiçbir şekilde etki etmiyor. İçine girerseniz şu anda hiçbir şey, bakın sesi duyuyorsunuz. Yakıyor. Hani aklınızda bulunsun. Normalde ortaya obsidyen koyacaktım ama kazanın içine hiçbir şekilde obsidyen falan girmiyor. Yani bu lav şu anda bu şekilde kalıyor. Hani onu söyleyeyim. Bu bir bakıma karıştırıcı gibi düşünebilirsiniz. Ee, yukarıdan boru hattından geliyor ve bunları karıştırıyor. Çok hoş gözüküyor bence. Benim favorilerimden bir tanesi. Abi şu portalın güzelliğine bakar mısın? Normalde size bir tavsiye vereyim.
Ee, ben tamamen dekorasyon amaçlı yap-, yaptığım için şu anda bunu görüyorsunuz. Ama buna artistik olsun diye bir şey eklemek isterseniz şu arkasına bir adet dispenser'la çakmak koyun. Üstüne bir adet paratoner koyun. Sonra, e, yıldırım çakmasını sağlayın bir efektle. Yani düşünsene şuradan bir yıldırım çakıyor ve portal açılıyor. Çok havalı değil mi? Ben çok havalı. Yapabilirsiniz. Hani şöyle göstereyim ben size. Hatta onu da yapalım. Onu da yapalım. Ee, fazla uzatmadan hemen şöyle iki tane de yapalım. Şöyle çakmaklarımızı alalım. Çakmak. Ee, bir de fırlatıcı diye mi geçiyordu? Ya bu ya şu. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Kızıltaş'ta. Çünkü Türkçe kullanıyorum ben. Dispenser diye biliyorum ben Türkçesini. Şu şekilde koyuyorsunuz. Bu böyle olur mu bilmem. Öncelikle onu söyleyeyim. Hatta şuradan bir Kızıltaş'ta uyarısı verelim. Bakayım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Tamam, çalışıyor. Şimdi bakın. Hani hayal edin, yıldırım çaktıracaksınız. Slash summon. Tabi bunu komutla verin mümkünse. Minecraft Lightning Bolt. Kendimi yaktım. Bunun üstüne getirmem lazım. Ah, ah Yunus, sen niye böyle şeyler yapıyorsun canım benim? Bu şekilde. Direkt bundan buna vermiyor galiba. Hani onu da söylemiş olalım. Ee, ben de tam bunun detay mekanizmasını bilmiyorum ki vermiyor. Evet, vermiyor. Direkt onu vermiyor makine. Arkasından bir kızıltaşla bağlayabilirsiniz. Çok havalı ve şekil durur. Diğer dekorasyonlarımızdan bir tanesi bu. Gelelim biraz daha genişlere. Oha, o kadar büyüdü mü lan bu? Bu bayağı büyümüş. Şimdi burada birkaç tane farklı dekorasyon kullanacağız. Bir tanesini şimdi yapacağım sizinle. Şöyle göstereyim. Bunun içine açık yeşil ya da yeşil, hangisi tamamen sizin, ee, göz zevkinize uyuyorsa alıp şuradan yukarı çıkartıp koyabilirsiniz. Sanki bir, e, saz, e, su sazı gibi gözükecektir. Tam Türkçesini hatırlamıyorum. E, şu şekilde yapıp farklı renklerle, hatta farklı uzunluklarla da yapabilirsiniz. Çok hoş olacaktır. Hani bence çok güzel olacaktır. Diğer özellik, bu ametistleri hani suyun ortası sanki bir bitki varmış havasına sokabilirsiniz. Çok hoş olur. Denenebilir. Hani bunun üstüne koyulmuyor ne yazık ki. Koyulsa zaten amacım şuydu. Bunu değil, bunu koymaktı. Ama ne yazık ki konulmuyor. O yüzden şansımıza küseceğiz. Bu böyle. Diğeri dinamit. Abi dinamite o kadar çok benziyorlar ki. Hani şuna bakar mısın? Bence çok güzeller. Bir bakıma dinamite benziyorlar. Ki bunu şöyle de yapabilirsiniz. Çakmak alalım. Şöyle.
Sanki patlamaya hazır bir şeymiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi geldik finale. Benim en sevdiğime. Bunu bir nokta on yedide yapabilirsiniz. Başka şekilde yapamazsınız. İniyoruz aşağı. Bakın. Gördünüz. Abi bu benim favorim. Bu benim favorim. Hayır, şöyle F üç N yapalım. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? O kadar doğal ki. Arkada bir adet portal. Bal kabağının üstüne de koyabiliyorsunuz bu arada. İsterseniz, e, şeyin üstüne de koyarsınız. Karpuzun. Sap gibi durabilir sizin gözünüzde. Abi bakın. Dizayna bakın. Hatta dersiniz ki ben şöyle yapacağım. Zırh askısını alırsınız. Şöyle göstereyim. Arkaya da başarım aldık lan. Arkaya da şu ışıkları koyun. Bakın. Koy abi şunu. Ya bundan daha güzel bir şey var mı abi? Bakar mısın şu manzaraya ya? Hani bence çok güzel oldu. Üst tarafa, e, ladin odunlarıyla döşedik. Sonra arada bir varil koyuyorsunuz ki doğallığı sağlasın diye. <laughs> Mavi ışığı tercih ettim. Sarı ışık pek gözüme hoş gelmiyor. Bu arada mumları ne kadar çok birleştirirseniz verdiği ışık o kadar artıyor. Hani ben bunu snapshot videosunda söylemeyi unutmuşum, kusura bakmayın. A-, a-, alelacele çekince böyle bir salaklık yaptım. Unuttum yani. Bakın. Normalde bu kadar veriyor. İki tanesini koyuyorsunuz, bir tık daha. Bir tık daha. Artık dörtte buraya kadar ışık veriyor. Bayağı bir yüksek ışık sağlıyor. Çok hoşlar. Yani bence favori dekorasyonum bu ki bir nokta on yedi çıkınca bir survival serisi yapacağız. Bu survival serisinde, e, ben yaklaşık nereden baksanız, e, Minecraft'ın betasından, daha sonra bir nokta ikiden bir nokta bir bile diyebilirim hatta. Hangi bir nokta sıfırdı galiba ilk çıkan. İlk çıkan sürümlerden birinde oynadım ben. E, o zamandan beri Minecraft oynayan bir insanım. Sadece iki sene ara verdim. Onun dışında yaklaşık yani ben ortaokula falan gidiyordum. O zamandan beri oynuyorum. Ve o kadar zamandır Kızıltaş sistemleri öğrendim ki hepsini uygulayabiliriz. Bu Survival serisinde ki yeni gelen ametist bloklarımız var. İşte mumlarımız var. Ee, şey yıldırım çakan, e, paratonerlerimiz var. Paratonerleri de kullanabiliriz. Bu arada şöyle ufak bir zincir koyabilirsiniz aralarına. Sanki duvarın arasında bir gerilme varmış da biz sağlam tutmaya çalışıyormuşuz gibi. Şöyle de yapabilirsiniz. Şunu kırıp böyle koyabilirsiniz. Çok hoş olur. Tabii mumları mümkünse biraz fazla koyun. Çünkü burada çok karanlık oluyor. Ee, peki neden madende yapabilirsiniz? Tamamen zevk ve renk meselesi. Yatağımız da ortada.
Tabi arada bir kayıyoruz. Ondan yapacak bir şey yok. Game moddayız çünkü. Bence mükemmel oldu. Ben çok sevdim. Arkaya da bir tane portal koyduk abi. Hiçbir şekilde çakmıyor kimse. Yani buradan bir şey olduğuna dair. Bence yapılabilir. En sevdiğim ve favorim de bu benim. Tamam o zaman bu video bu kadar. Bak sana diyorum. Videoyu sonuna kadar izlediysen bunların hepsini survival'ında yüzde doksan yapacaksın. İlgini çekecek ve bir yapayım diyeceksin. Ama kimin yaptığını hatırlayacaksın. Ve sen bu videoyu beğenmediğin için o kişinin ahını almış olacaksın. Lütfen bu videoyu beğen. Ve arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bak bu ee, bir tane hıyar var. Böyle böyle tasarımlar bu yapmış. E, istersen sen de bunları yap bak, survival'dan güzel olur diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada şöyle de yapabilirsiniz. Pistonla camı itersiniz içeri şunun içine. Bir bakıma zırh standı. Hoş da olabilir. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani sadece şöyle söyleyeyim. Oyuna eklenen üç tane dekoratif eşya var. Ametistler, lightning rodlar, paratonerler yani. Bir de mumlar. Ve sadece bu mumla ben sadece bu video için otuz tane dekorasyon yapılabildiğini gösteriyorum. Siz artık Minecraft'ın bu yaratıcılık sınırlarını siz düşünün. Çok geniş bir oyun ve çok da güzel olduğunu inanıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.